Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle L sesini öğreneceğiz. Şimdi adında L sesi geçen varlıklarımıza bakalım. Limon, limon sözcüğünde L sesi sözcüğün başında yer almaktadır. Leylek, leylek dediğimizde hem başında hem de ortasında L sesi vardır. Leğen, leğen sözcüğümüzün başında L sesi vardır. Lale, lale sözcüğünde ise hem başında hem de ortasında L sesini görmekteyiz. Lamba, lamba dediğimizde yine sözcüğün başında L sesi vardır. Tel, tel sözcüğünde L sesi sözcüğün sonunda yer almaktadır. Tilki, tilki dediğimizde ise L sesi sözcüğün ortasında yer almaktadır. Şimdi ise iki aralığa gelecek şekilde küçük L sesimizi yapalım. Siz de kaleminizle önce havada, sonra defterinize yapabilirsiniz. L sesimizi bir hareketle yapıyoruz. Yukarıdan aşağıya bir çizgi yapıp hafif kıvırıyoruz. Tekrar yapalım. Bir hareketle yapmış olduk. Şimdi ise büyük L sesini iki hareketle yapıyoruz. Yukarıdan aşağıya dik bir çizgi indirip yana doğru tekrar ikinci hareketimizle bitiriyoruz. 1, 2. Siz de şimdi önce havada, sonra kılavuz defterinize yapabilirsiniz. Büyük L sesimiz. 1 ve 2 hareketle tamamlıyoruz. Şimdi ise aynı satıra küçük L bir hareketle ve büyük L sesini 1, 2 hareketle yapıyoruz. Şimdi L sesi ile hece ve sözcükler oluşturalım. A, L, al, al.
E, L, el, el. İ, L, il, il. Na, L, nal, nal. L, A, la, la. L, E, le, le. L, I, li, li. E, la, ela, ela. E, la, ela, ela. La, le, lale, lale. Lale bir özel isim olduğu için büyük harfle başlamaktadır. La, le, lale, lale. A, li, Ali, Ali. İ, le, ile, ile. Li, la, lila, lila. El, li, elli, elli. En, li, enli, enli. Nil, nil, nil. Nail, nail, nail. Nalan, nalan, nalan. Talat, talat, talat. Let, let, let. Atlet, atlet, atlet. İnal, inal, inal. Til, til, til. Tatil, tatil, tatil.